Kızım, kızım iyi misin? Ceren, bir yerin mi ağrıyor yavrum? Sesten oldu değil mi? Sesten mi korktun Ceren? Yavrum neyin var, ne oluyor sana böyle? Her yerine baktık, hiçbir şeyin yoktu. Ne oluyor sana yavrum? Ceren korkutma beni. Yok böyle olmayacak. Kalkın hastaneye gidiyoruz. Doktora gideceğiz, kalk.
Dur ayol. Doktor doktor tepemizde.
Ne duracakmışım? Kızım bayıldı benim.
Adam kaç el silah sıktı. Korkudan bayıldı yavrucak. Ne yapsın?
Ben dayanamıyorum artık.
Neye dayanamıyorsun kızım? Ne oluyor söyle.
Neye dayanamayacak? Ev değil tımarhane sanki. Hadi sen de git hadi. Kızı yalnız bırakma hadi git.
Agah Bey sizi çağırıyor.
Tamam, geliyorum.
Sen dur bakalım. Sen iki dakika bekle.
Çok bekletme hemşire hanım.
Ne anlatacaksan önce bana anlatacaksın. Ne oldu o çatı katında?
Sarhoştu. Dedim ya.
Her sarhoş olan eline silah alıp oyun mu oynuyor?
Anne gitmem lazım.
Sen bir şey biliyorsun. Biliyorsun.
Anne.
Yavrum ben artık korkuyorum bu evde. Anladın mı? Baba oğula, oğul kafasına. Silahlar, kurşunlar, abuk sabuk laflar. Ben artık korkuyorum o çocuktan. Ama sen ne zaman başımı çevirsem o çocuğun yanındasın. Sen onunla nereye gittin? Nereden döndün? Sarhoştu diyorsun, hem de arabasına biniyorsun. Neler oluyor kızım? Neler oluyor? Allah aşkına söyle, ne oluyor?
Anne gitmem lazım diyorum.
Bana bir şey anlatmadın. Adama ne anlatacaksın?
İçtin içtin. Annem öyle böyle dedi dedi. Sonra da eve gelip kuzeninin kafasına silah dayadın. Niye? Sana saldırdı diye öyle mi? O sana saldırırken niye ellerini tutmadın? Kılını bile kıpırdatmadın. Adamların ayırmasına müsaade etmedin. İçip içip kinlendin. Sarhoş sarhoş eve geldin ve kuzeninin kafasına silah dayadın. Bu mudur yani? Hepsi bu mu?
Agah. Kız da söyledi. Çocuk çok sarhoştu.
Ben oğlumla konuşuyorum Şeniz. Oğlumla. Bu kadar mı? Hepsi bu kadar mı? Söyle.
Baban hikayeyi anlatmasa. Sekiz yaşındaymış daha. Yok o onu almış camdan atmış. Sekiz yaşındaymışsın be, sekiz.
Ve bu beni masum bir melek mi yapar yani?
Hayır. Bu seni çocuk yapar.
Ben de anlattım. O çok güvendiğin hemşire de anlattı. Sen hala neyin peşindesin? Neyin sorgulaması bu? Ne haldeyiz görmüyor musun? Aptalca bir şey söyledim, nerelere gitti? Bilsem buralara geleceğini. Kendi oğluma böyle bir şey söyler miyim?
Gel hemşire hanım gel. Şimdi burada ne oldu ne bitti? Hepsini tek tek öğrenmek istiyorum. Konuş.
Ben o dayak yerken de oradaydım. Elini kaldırmadı. Gördüm. Gördünüz. Dayak yerken elini kaldırmayan adam aklı başında olsa silah çeker mi? Kendini vurmaya çalışır mı? Zil zurnaydı diyorum size. Ayakta zor duruyordu zaten. İçmiş içmiş. Kafasında da o annesinin abuk subuk sözleri. Almış o sözleri. Dolup dolup gelmiş. Ne yaptığını anlayınca ayıldı geri zekalı.
Ulan ben senin var ya.
Bence Agah Bey artık bağırıp çağırmayı bir kenara bırakıp oğlunuzu karşınıza alıp düşünün. O silah dolu olsaydı ne olurdu düşünün. İkiniz de, hatta üçünüz de artık sadece bunu düşünün.
Cenk! Agah duydun işte her şeyi. Oğlumuzun gitmesine engel ol. Agah ne duruyorsun? Gitmesine izin verme. Agah farkında mısın? Sen ona silah çektin diye gidiyor şu anda.
Defolsun gitsin. Hatasının bedelini ödeyinceye kadar da gözün görmesin. Ben nasıl böyle bir evladın babası olma bedelini ödüyorsam, o da yaptığının bedelini ödesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.